Herkese merhaba, ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde size KUR'AN'IN DİNİNE GÖRE MANİK DEPRESİF, başka bir deyişle bipolar bozukluğun sebebi ve tedavisi nedir? Bu konuyu anlatmak istiyorum. Yine her zaman olduğu gibi sadece ayetlere dayanarak. Şimdi biliyorsunuz birçok ben tıp doktoru ve psikolog görüyorum YouTube'da bu konuyla ilgili konuşan. Fakat bu konuyla ilgili seyrettiğim birçok videoda herkes manik depresifin ne olduğuyla ilgili bilgi veriyor ve bunun detaylarından bahsediyor. Fakat hiçbiri bunun altında yatan sebepleri ve tedavisinin ne olabileceğine dair en ufak bir bilgi veremiyor. Çünkü zaten tıp dünyasında da henüz bunun tam altında yatan sebebi ve tedavisi zaten bulunmuş değil. Şimdi ben tıp doktoru olmadığım için, çeviri bilim doktoru olduğum için size bu hastalığın genel hatlarıyla detaylarından bahsetmeyeceğim. Çünkü bunu etik de bulmuyorum. Çünkü ben dediğim gibi çeviri bilim doktoruyum. Tıp doktoru değilim. Zaten bir sürü videoda da bunun detaylarıyla ilgili bilgi bulabilirsiniz. Ben işin sadece Kur'an'la alakalı olan kısmından size bahsetmek istiyorum. Şimdi Kur'an Hud suresinin dokuzdan on birinci kadar olan o üç ayette bu, bu konuyla ilgili manik depresif konusuyla ilgili son derece düşündürücü beyanlarda bulunuyor. Hud suresi dokuzuncu ayetinde Kur'an kişinin depresif dönemine atıf yapan, işaret edebilen, işaret ettiğini düşündüğümüz, o şekilde değerlendirilebilen bir, bir beyanda bulunuyor. Hud suresinin onuncu ayetinde ise mani dönemine işaret eden bir beyanda bulunuyor. Ve Hud suresinin on birinci ayeti ise dokuzdan on bire kadar ayetler dedi. Hud suresinin on birinci ayetinde ise bununla ilgili bir hüküm, hüküm çıkarıyor. Bununla ilgili bir hükme varıyor. Ayeti size okumak istiyorum. Öncelikle Hud suresinin dokuzuncu ayetini okuyayım. Ne demiştik? Burada depresif döneme atıf yapıyor demiştim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَاِنْ أَذَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ اِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ. Ve eğer insana bizden bir rahmet tattırmışsak, bizden bir rahmet tattırıp sonra da onu ondan çekip almışsak, İnnehu leyevûsun kafur. Hiç kuşkusuz ki o kesinlikle ümitsiz bir nankördür, kafirdir. Sonra Hud suresinin onuncu ayeti şöyle devam ediyor. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le in ezaknâhu na'mâ ba'de darrâ messethu leyekûlenne zâbes seyyiâtu anni. İnnehu leferhun fekûr. Ve eğer ona kendisine dokunmuş bir zorluktan sonra bir nimet tattırmışsak kesinlikle kötülükler benden gitti der. İnnehu leferhun fekûr. Hiç kuşkusuz ki o kesinlikle kendini beğenmiş bir şımarıktır. Bakınız, ayeti tekrar etmek istiyorum. وَلَاِنْ اَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي اِنَّهُ لَفَرْحٌ فَخُورٌ. Bakın, Kur'an önce kişinin depresyona girmesi halinden bahsetti. Ondan sonra da kendini insanın aşırı sevinçli, aşırı gururlu, aşırı kibirli görme halinden bahsetti. Ve buralarda neye atıf yaptı? Bir, Allah'ın kendisine bir nimet verip sonra onu çekmesinden, ondan sonra da kendisine isabet eden bir zorluktan sonra bir nimete kavuşmasından bahsetti. Ve hiçbir şekilde de burada Allah'ı anmadığını ve bir şükür bilinci içine girmediğini Kur'an burada vurguladı. Bu açıkça görüyoruz. İki tane ayrı ruh, ruh halinden burada Kur'an'ın bahsettiğini açıkça anlayabiliyoruz. Peki Hud suresinin on birinci ayetinde ise, yani bu ayetlerden bir sonraki ayette ise şöyle devam ediyor sure. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İllellezîne saberû ve amilussâlihâti ulâike lehum mağfiretu ve ecrun kebîr. Sabretmiş olanlar, sabredenler ve hayırlı işler yapanlar hariçtir. İşte bunlara bir mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Bakınız, Kur'an bu ruh halinden, bu talihsiz ruh halinden kendilerini arındıranlar, bundan uzak tutanlar olarak, kendilerini bundan uzak tutabilenler olarak hangi özelliğe atıfta bulundu? Sabretmek ve hayırlı iş yapmak. Peki, şimdi size soruyorum. Bir insan Kur'an'ın bu beyanlarına hakim olsa, bu beyanlarını bilse ve bunları da hayatına uygulamak için çaba gösteren bir kişiliğe sahip olsa, sizce de daha güzel, daha bilinçli bir hayat yaşamaz mı? Ve kendinde bu, bu tür şükürsüzlüklerin vesile olduğu bir ruh halinden kurtarmaz mı? Şükürsüzlerin, şükürsüzlüğün yol açtığı, sebep olduğu bir ruh halinden kendini bertaraf edemez mi sizce? Şimdi bana diyebilirsiniz ki, peki hocam bunları söylüyorsun ama bu sadece bir şımarıklıktan, bir insan özelliğinden bahsediyor ama manik depresif tam aksine bir hastalıktır. Peki soruyorum size, sizce bu ruh halini hangi olaylar tetikliyor? Sizce Kur'an konusunda çok yüksek ilmi bir değere sahip biri sizce bu tür durumları kendine yaşatır mı? Bunu kendimize sormamız gerekiyor. Peki size depresyona girmemekle ilgili ve her zaman şükür bilincimizin olmasıyla ilgili bir muhteşem düşündürücü bir beyanda bulunan ve çok önemli bir bilgi veren bir ayeti daha okumak istiyorum. O da Ra'd suresinin yirmi sekizinci ayeti. Şimdi insan depresyona giriyor ve hemen bir psikiyatra koşuyor. Tıp doktoruna koşuyor. Tıp doktoru ne yapıyor? Buna bir tek antidepresan basıyor ve başka da hiçbir şey yapamıyor. Şimdi ben size Ra'd suresi yirmi sekizinci ayeti okuyacağım ve görün bakalım sizce de Ra'd suresi en muhteşem ve yan etkiden uzak, yan etkisi bulunmayan antidepresan değil midir? Ayeti bir okuyalım. Sonra da üzerine beraber tefekkür edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine amenu ve tetmainnu kulubuhum bi zikrillah. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Onlar ki iman edip kalpleri zikrullahla, Kur'an'la tatminliğe ulaşanlardır. Gözünüzü açın. Kalpler yalnız Allah'ın Kur'an'ıyla, zikrullah'la tatminliğe ulaşır. Zikrullah hemen söyleyeyim. Zümer suresi yirmi üçüncü ayette sabittir ki Kur'an zikrullah kelimesini Kur'an'a atıf yapmak için kullanmaktadır. Başka bir deyişle zikrullah kelimesini Allah, zikrullah kelimesini Allah Kur'an'da Kur'an'ı nitelemek için kullanır. Yani zikrullah kelimesiyle Kur'an kastedilmektedir. Bunu Zümer suresinin yirmi üçüncü ayetinden açıkça, açıkça anlıyoruz. Yani zikrullah Kur'an'ın isimleri, isimlerinden biridir. Tamam. Zikrullah'ı mutlaka Kur'an diye çevirmek çok hayati önem arz etmektedir. Bakın son cümlede ne diyor Allah? Ela, ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Gözünüzü açın. Kalpler zikrullah'la, Kur'an'la tatminliğe ulaşır. Peki Kur'an mucizevi bir şekilde ne diyor? Bir insanın Kur'an'da yüksek bir ilme sahip olmasının ve onu hayatını uygulamak için çaba gösterir bir özelliğe sahip olmasının kalbinin tatminliğe ulaşacağını bu yolla beyan etmiyor mu sizce de? Bunu, bunu açıkça gözler önüne sermiyor mu? Ben size sormak istiyorum. Ne anlıyoruz burada? Kur'an bilgisi yüksekse, Kur'an'ı bilgisi yüksekse bir insanın bu beyanları, bu mucizevi, muhteşem beyanları biliyorsa ve onu hayatına uygulamak için gayret ediyorsa demek ki insan kendini bu tür Hud suresinin dokuz ve on birinci ayetlerinde anlatılan o tür talihsiz ruh hallerinden kendini arındıracak ve kalbi Kur'an'la tatmin bulacaktır. Bunu açıkça gözler önüne seriyor Kur'an. Yalnız burada bir konunun altını çizmek istiyorum. Bakınız burada cahil olan, Kur'an'ın hiçbir sayfasını bile okumamış, anlamadan okumuş, sadece ezberlemiş ve kendisine Müslüman olarak o şekilde kendisinin Müslüman olduğunu iddia ediyor. Kendisini Müslüman adlandırmış olan insanlardan bahsetmiyorum. Çevremde bir sürü Müslüman görüyoruz. Depresyondan depresyona giriyor. Demek ki iş Müslüman olmakla çözülmüyor. Kur'an'daki, Kur'an konusundaki ilminin yüksek olmasıyla, fazla olmasıyla bu iş çözülüyor. Arada çok büyük fark var. Bunu size altını kırmızı kalemle çizerek ifade etmek istiyorum. Peki, şimdi size söylemek istiyorum. Bana şunu sorabilirsiniz. Hocam, peki bu ayetleri okudunuz ama Kur'an şundan bahsetmiyor mu? Başka travmalarda olmaz mı? Mesela dört tane size çok büyük, çok çetin travma sayabilirim. Sayayım bunları. Bir, zulme uğratılmak. İki, geçim derdi. Üç, sağlık sorunlarıyla mücadele. Dört, Allah hiçbir mümine yaşatmasın, kişinin çok yakın sevdiği birini kaybetmesi. Kabul ediyorum, bu dört durum gerçekten de son derece sabretmesi zor travmalardandır. Peki Kur'an bu konuyla ilgili hiçbir beyanda bulunuyor mu? Bulunuyor. Hangi ayette? Bakara suresinin yüz elli beşinci ayetinde. Okumak istiyorum. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sizi korku, açlık, canlardan, mallardan ve meyvelerden eksiltmekle ilgili bir şeyle kesinlikle imtihan, kesinlikle imtihan ederiz. Sabredenleri müjdele. Bakınız. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Sizi korku, وَالْجُوعِ ve açlık, وَنَقْسٍ مِنَ الْاَمْوَالِ ve sizi mallardan, وَالْاَنْفُسِ ve canlardan ve meyvelerden eksiltmekle ilgili bir şeyle kesinlikle imtihan ederiz. E, kesinlikle imtihan ederiz ve sabredenleri müjdele. Şimdi bakın ne kadar Kur'an az lafla çok mana ifade etti. Bakın korku dedi. Korku o kadar geniş bir manadır ki içine birçok hususu alır. Hangi hususları alır? Beraber düşünelim. Kişinin zulme uğratılması konusu hususunu alır. Çünkü insan zulme uğratılmaktan korkar, değil mi? Aynı zamanda korku nedir? Sağlık sorunuyla insan karşılaşmaktan korkar. Doğru mu? İnsan bir sağlık sorunu var mı yok mu diye sonuç beklerken çok büyük bir korku yaşar. Öyle değil mi? Korku diyerek demek ki benim saydığım o dört tane travmadan bu sağlık sorunları ve bu zulme uğratılmak demek ki bu korku kelimesinin içine pekala girer. Kur'an'a bakar mısınız? Ne mucizevi bir beyanda bulunuyor. Ne kadar harikulade, olağanüstü bir kelam. Şimdi peki ne dedi en sonunda Kur'an? Evet, sizi bunlara sınarız, bunlara imtihan ederiz ama sabredenleri müjdele. Peki buradan ne anlıyoruz? Evet, gerçekten bunlar zor sınavlar ama bunlara sabredebiliyorsanız zaten muhteşem bir işe, zaten muhteşem bir bir mertebeye zaten ulaşmış demeksiniz ve bunun da büyük bir mükafatı olacağını Kur'an zaten ifade ediyor. Peki şimdi hocam ben dahil olmak üzere bir, birçoğumuzun biliyorum ki çok korktuğu, başına gelmesinden çok çekindiği travmalar elbette olabilir. Peki bunlarla ilgili ne yaparız? En güzel yapabileceğimiz şudur. Bunlarla ilgili dualarımızda sık sık bu travmaların bize isabet etmemesi konusunda Allah'a niyazda bulunmaktır. Örneğin dualarımızda bu konuyla ilgili Allah'a bol bol yalvarmak ve bunlara dualarımızda yer vermemiz gerekiyor. Eğer bizim korktuğumuz, bize isabet etmesinden korktuğumuz herhangi belirli bir travma varsa. Peki bunu da yaparsak Kur'an Mü'min suresinin altmışıncı ayetinde başka bir beyanda bulunuyor. Onu da size ilk cümlesini okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Ve Rabbiniz dedi ki, bana dua edin ki size icabet edeyim. Bakar mısınız arkadaşlar, sevgili dostlar? Allah dua ederseniz bana ona icabet, size icabet edeceğini, bize icabet edeceğini Mü'min suresinin altmışıncı ayetin, ayetinde hükme bağlamış. Eğer dilerse. Bakın altını tekrar kırmızı kalemle çiziyorum.
Dilemezse Allah kabul etmez duanızı. Dilerse kabul eder elbette. Yoksa şimdi hurafe dua kitaplarının söylediği gibi ay şunu yapın, şunu şu kadar okuyun, Allah mutlaka dualarınızı kabul eder, yok geçmiş günahlarınızı affeder şeklinde bir kayde asla Kur'an'a kabul ettiremezsiniz. Bu hurafedir. Allah eğer dilerse ama bol bol bu konularla ilgili dua ettiğinizde eğer dilerse ne diyor? وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Rabbiniz dedi ki bana dua edin ki size icabet edeyim. Peki, demek ki bu konularla ilgili dua etmemiz, dua etmemiz çok önemlidir. Allah da işte ettiğimiz takdirde eğer dilerse bize icabet edeceğine dair bize Mü'min suresinin altmışıncı ayetinde bilgi vermektedir. Son olarak videomu bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bakara suresinin iki yüz seksen altıncı ayetinde bir dua vardır. Onu yap, onu size tavsiye edeyim bol bol etmenizi. Bu da bize Kur'an'ın öğrettiği bir duadır. Ben de bu, bu cümleyi okuyorum. Yani orada müminlerin ettiği bir duadan bahsediyor Kur'an ve bunu bize öğretiyor. Orada şöyle bir cümle vardır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Rabbimiz bize ona takatimizin olmadığı şeyleri de yükleme. Gördünüz mü? Eğer bu konuyla ilgili bu yönde bir dua etmek istiyorsanız bu cümleyle tabii ki dua etmeniz çok daha tesirli, çok daha etkili olacaktır. Neden? Çünkü bu doğrudan Kur'an'ın bize öğrettiği bir cümledir. Kur'an'ın öğrettiği bir duadır. Tabii ki bu diğer Kur'an'dan gelmeyen cümlelere göre çok daha bunun te- tesiri büyük olacağını söyleyebiliriz. Videomu kapatmadan önce, sonlandırmadan önce şunları söyleyerek sonlandırmak istiyorum. Bakınız, bugün tıp hala bunlara çözüm bulamıyor. Antidepresanı basıp geçiyor. Ama Kur'an'ın bu ayetlerine baktığınızda mucizevi bir şekilde Kur'an bu şekilde Kur'an'ı bilgisini yüksek tutanların, Kur'an'la münasebetlerinin fazla, Kur'an'la münasebetinin fazla olanların bu şekilde bunlardan kendini arındırabileceğini ve kalplerinin tatminliğe ulaşabileceğini çok açık beyanlarla dile getirmektedir demek istiyorum. Ve belki de biz, biz antidepresanlara yönelmek yerine Kur'an'ın bu mucizevi beyanlarını okuyup bunları hayatımıza uygulamak için çaba sarf etsek belki de ruh, ruhsal bozuklukların birçoğundan Allah'ın izniyle kurtulacağız demek istiyorum ve bu şekilde videomu sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.